İyi günler arkadaşlar. Köylü Bacının Mutfağı adlı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yemeklerin yanında yiyebileceğiniz gayet besleyici bir limonata tarifi vereceğim. Köylü Bacının Mutfağı adlı kanalıma abone olursanız, videolarımın altına beğeni tuşuna basarsanız beni bir tık ileriye çıkartmış olursunuz arkadaşlar. Şu anda tarifimi veriyorum. 3 litre suya bir tane portakal, bir tane limonla limonatamızı yapmaya başlıyoruz. Şu anda kabuklarını alalım. Baş taraflarını şöyle keselim. Şu şekilde. Ben şu şekilde birer de çizik atıyorum. Daha önceden bunları isterseniz derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz bu portakal ve limonlarımızı. Limonata yapmadan bir yarım saat falan önce çıkarıp rondonuza koyup parçalayıp gayet güzel limonatanızı hazır hale getirebilirsiniz. Ben şu anda biraz da fazla yapıyorum. Önümüz Ramazan. Birazcık da buzluğuma atacağım ben bunları. Ondan sonra biraz fazla yapacağım. Siz benim arzu ederseniz siz de böyle yapabilirsiniz önceden. Şimdi şu şekilde bunları dilimliyoruz. Evet, şimdi limonumuzu, portakalımızı, dilimlemiş olduğumuz limon ve portakalımızı blenderımızın içine attık. Sizler blenderlarınız eğer küçükse iki seferde de yapabilirsiniz. Büyükse de tek seferde halledebilirsiniz. Şimdi bunun üzerine bir su bardağı kadar şeker dökeceğiz. Şu şekilde bir su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz.
Bunu güzelce ince ince parçalanana kadar robottan geçiriyoruz. Güzelce tamamen parçalanana kadar robotumuzdan geçiriyoruz. Büyükçe bir kaba 1 litre su al, büyükçe bir kaba 3 litre suyumuzu alıyoruz. Ben şu şekilde bir kap alacağım. 1,5 şu anda. 1,5 da böyle. 3 litre suyumuzu aldık. İçerisine bir tatlı kaşığı limon tuzumuzu ilave ediyoruz. İsteyenler fazla fazla atabilir veyahut azaltabilirler. Şimdi rondodan geçirmiş olduğumuz içimizi buna boşaltıyoruz arkadaşlar. Şöyle iyice alalım. İsraf olmasın. Güzelce kaşık yardımıyla iyice karıştıralım. Limon tuzu, şeker birbirine karışsın. Tamamıyla karışsın. Limonatamız. Böyle çok basit. Bunu önceden doğrayıp buzdolabı poşetlerinde buzluğunuza atarsanız, yapacağınızdan yarım saat önce çıkartıp aynen bu tarif ettiğim şekilde yaparsanız elinizin altında kolaylık olur. Yazın o sıcak günlerde falan çıkarın yapın arkadaşlar. Önümüzde Ramazan, şimdiden elinizde portakal limonlarınız varsa yapıp buzluğunuza atıp Ramazan'da mis gibi yemeklerin yanına soğuk soğuk yapıp içebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Güzelce karıştırdık. Gayet güzel oldu.
Şimdi derince bir kaba tülbent koyacağız. Bunu güzelce süzeceğiz. Şu şekilde tülbentimizi koyduk. Bunu bu şekilde tülbentimizden geçireceğiz. Yavaş bir şekilde ilave edelim. Evet. Şu şekilde güzelce şu şekilde güzelce süzeceğiz. Liflerinin geçmesini istiyorsanız iri tel süzekler var, iri gözlü arkadaşlar. O tel süzeklerden de gayet güzel süzüp yapabilirsiniz. Şu anda limonatamız hazır. Şu şekilde bunu sürahimize çekiyoruz. Buzdolabımıza koyuyoruz. Soğuyunca yemeklerimizin yanında mis gibi keklerimiz, pastalarımız, yemeklerimizin yanında mis gibi içiyoruz arkadaşlar. Yapmanızı hepinize tavsiye ederim. Gayet vitaminli. Sürahimizin kapağını kapatalım. Evet. Arkadaşlar, limonatamız şu anda içime hazırdır. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet olsun. Kanalımda Köylü Bacı'nın Mutfağı adlı kanalımda kalın. Beni izlemeye devam edin. Abone olun arkadaşlar. Videolarımın altına beğenilerinizi bırakırsanız çok sevinirim. Şimdiden içeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.